Efendim herkese merhabalar. Bugün yine Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz villaların tanıtımı için buradayız. Birazdan çekimine başlayacağım. Villalarımız toplamda iki yüz metrekare kapalı kullanım alanına sahip dört artı bir açık mutfak şeklinde müstakil villalar arkadaşlar. Geniş peyzaj alanı, akıllı sistem konsepti, kendisine ait havuzu. Yani bir müstakil villada olması gereken e, ne varsa hepsi en ince ayrıntısına kadar düşünülüp tamamlanmış projeler. Ben çekim yapmadan önce her zaman e, çekim yapacağım konutun içerisini kontrol ederim arkadaşlar. Az önce de villanın içerisine girdim ve komple dolaştım. Çok şık ve ince detaylar düşünerek tamamlanmış villalarımız. Dokunmatik prizinden akıllı ev sistemine kadar, geniş veranda alanından havuzuna, bahçe alanına kadar her şey dört dörtlük olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Konum olarak Altınkum ana sahil şeridine altı yüz metre gibi bir uzaklıktayız. Altınkum mahallesindeyiz. dört artı bir iki yüz metrekare kapalı kullanım alanına sahip bu villaların çekimini birazdan yapacağız. Ben yine elimden geldiğince detaylı ve yavaş bir çekim yapacağım. Hep birlikte önce bahçe alanını, havuz bölümünü, oradan da binanın içerisine gireceğiz. Binanın içerisini birlikte dolaşacağız. Villalarımızın satış fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin lira arkadaşlar. iki milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası, dört artı bir açık mutfak şeklinde iki yüz metrekare kapalı kullanım alanına sahip villalarımız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bu bizim için çok önemli bir detay. Kendinize iyi davranın, dostça kalın, sevgiyle kalın.